Cihaztv hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Yeni bir kötü haberle daha karşınızdayım. Geçtiğimiz günlerde HP Victus 16 S0 ve R0 serisinde yaşanan Hall Effect sensör sorununu sizlere bir video ile aktarmıştım. O videoda şöyle bir açıklama yapmıştım. Bu Hall sensör işte bilgisayar servise gönderildiğinde servis tarafından fişi çekilen bir sensör ve sadece bilgisayarın uyku moduna girip çıkmasını engelliyor. Yani bilgisayarın kapağını kapattığımızda gerçekleşen bilgisayarın uykuya girmesi ya da oturumu kapatması gibi işlevleri düzenliyor demiştim. Bundan başka bir işlevi yok. O yüzden çok da önemli bir detay değil falan demiştim ama ekstradan bazı detaylar ortaya çıktı arkadaşlar. Bu sensörün fişini çektiğimizde sadece kapağın bilgisayarı uykuya ya da kapatma işlevine sokması gibi şeyler değil. Bunun yanı sıra işlemcinin sıcaklığı ve gücüyle alakalı değişimler de yaşanıyor. Bu çok ilginç bir detay çünkü bir kablonun neden böyle bir şeye sebep olduğunu tam olarak da çözebilmiş değiliz. Bunu Technopat'taki bir başlıkta görmüşlerdi arkadaşlar. Başta Acer Killer nickli Telegram'daki ve Discord'daki moderatör arkadaşıma teşekkür ediyorum. O bana iletti bunu. Böyle bir şey var, bak bunu kontrol et abi diye. Gerçekten de durumu kendi takipçilerimizden gelen bilgilerle doğruladık. Elimde bazı ekran görüntüleri var arkadaşlar. Şu ekranda gösterdiğim laptopta özellikle son zamanda çok önerdiğim, eşime, dostuma, arkadaşıma aldırdığım laptoplardan biriydi. Şu anki piyasada gerçekten çok iyi fiyatla satılıyordu ama bu laptopta şu anda bunun kapsamına giriyor. Yani bir sene, 1,5 sene sonunda bu Hall Effect sensörün sorunları yaşanmaya başlayabilir. Haberiniz olsun. Bütün S0 ve R0 ile başlayan laptopları etkiliyor bu olay gördüğümüz kadarıyla. R1 ve S1 ile başlayan 2024 model HP Victus 16'larda henüz böyle bir sorunla karşılaşmadık. İleride karşılaşır mıyız onu bilemiyorum. Çünkü S1 ve R1 serisi laptoplar piyasaya çıkalı daha tam bir sene olmadı. Onların da inşallah aynı sorunla uğraşmak gibi bir derdi olmaz, insanları uğraştırmaz. Bu konuda HP ile de iletişime geçtim bu arada. Bilgi bekliyorum ama hemen harekete geçmek adına bunu söylemek istedim. Çünkü şurada her zaman paylaştığım bir tane günün laptop önerileri listem var. Cihaz.tv/günün laptop önerileri adresinde sizleri bekliyor. Bu listeyi ben her gün güncelliyorum arkadaşlar ve bu listede artık HP'nin S0 ve R0 serisi laptoplarını barındırmıyorum. Onları şimdilik öneremiyorum. HP'den bizi ikna edebilecek makul bir çözüm gelmediği takdirde de önermemeye devam edeceğim. Zaten bunlar nesli tükenmekte olan laptoplar, yani 2024'ün başında hatta 2023'ün sonunda piyasaya çıkmış laptoplar diyebiliriz. Bu laptopların zaten üretimi artık durdu. Daha fazla stok gelmeyecek ama ben yine de piyasadakileri şu an için önermeyeceğim. Çok fazla önerdiğim ve çok fazla sattırdığım bir seri olduğu için de kendimde sorumluluk hissediyorum. Maalesef bulamadığımız bir sorun. Yani öyle 5-10 gün bilgisayarı kullanarak bulabileceğimiz bir sorun olmadığı için ancak bir sene sonra yüzlerce kişinin kullanmasıyla ortaya çıkan bir sorun olduğu için de elimden gelen tek şey bilgilendirme oluyor. Şimdi ekran görüntülerine bir bakalım. Öncelikle şuradan Hall sensör takılı bir laptop'un, mesela R007NT laptop'un önceki testlerimde sizlerle paylaştığım bir ekran görüntüsünü buradan paylaşmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, Hall Effect sensörü sökülmemiş olan bir Intel Core i7 13700H laptop'ta 115 Watt çektiğini işlemcinin ve 97 derecede çalıştığını görüyoruz. Gerçekten çok iyi bir değer. Yani 115 Watt gibi yüksek bir watt değerinde bile 97 derecede gitmesi bence gayet iyi. Ortalamada 113 Watt çekerek 96 derecelerde gidebilmiş. Hani bu Cinebench testi gibi çok stres yükleyen bir test olduğu için bu sıcaklık değerleri iyidir. Sonrasında da Hall Effect sensörü çıkarılmış olan bir 13700H laptopa bakıyoruz arkadaşlar. Şuradaki değerleri göstermek istiyorum. 49 Watt 98 derece. Yani watt değeri yarı yarıya düşmesine rağmen sıcaklık değerleri aynı kalmış. Yani burada HP Omen Gaming Hub'da 5800 RPM gözüküyor ama bilgisayar gerçekten 5800 RPM çalışıyor mu çalışmıyor mu anlamıyorum. Hall Effect sensörü çekildiği zaman bilgisayarın hem işlemci gücü 45 Watt'a 50 Watt civarına düşüyor. Bazılarında 50 Watt olmuş, bazılarında 45 Watt olmuş. Hem de güç düşmesine rağmen sıcaklık değerleri de yükseliyor. Normalde 115 Watt'tan 45 Watt'a düştüğünde sıcaklığında 98 dereceden 70 derecelere falan düşmesini bekleriz. Hem gücün düşmesi hem de sıcaklığın yükselmesi, bu konuda maalesef mantık yürütemiyorum. Bu kablo her neyi kontrol ediyorsa sadece Hall Effect sensörü kontrol etmiyor gördüğümüz kadarıyla. Bir diğer tarafta Hall Effect sensörü çıkarılmış bir S0015NT laptop'un sonuçlarını görüyoruz. Bakın burada Hall Effect sensör çıkarılmış, 40 Watt çekmesine rağmen 86 derecelerde geziyor. Ortalamada 30 Watt güç tüketiminde de 73 derecede. Normalde Victus'lardan pek beklemediğimiz sıcaklık değerleri bunlar. Bu da performans moddaki testiydi. 40 Watt 86 derece. Şu dengeli modda olmasına rağmen dengeli modda bilgisayar 5 Watt fazla çekip aynı sıcaklığı veriyor. Neyin ters gittiğini anlamakta zorlanıyoruz ama elimizde net kanıtları olduğu için de bu bilgiyi sizlerle paylaşmak istedim. Şu konuda da ekstra bir bilgi vereyim. Bazı arkadaşlara şöyle yapılmış. Mesela bilgisayarım sürekli ekranını kapatıp açıyor, uyku moduna girip çıkıyor diyerek şikayetle teknik servise yollamışlar. Teknik servis de bu arkadaşlara işte biz bilgisayara BIOS update yaptık, termal bakım yaptık, artık bu sorunu yaşamayacaksınız demiş ama burada Hall Effect sensörün fişini çektiğini söylememişler. Hall Effect sensörün fişi çekildiği için bu arkadaşlar bizden aldıkları bilgiyle fark ediyorlar bilgisayarın kapağının kapatıldığını, uyku moda girmediğini. Bu da tehlikeli bir şey arkadaşlar. Yani buradan HP servisine sesleniyorum. Böyle bir şey yaparsanız bazı bilgisayarların yanmasına da sebep olabilirsiniz. Örneğin adam laptop'unun ekran kapağını kapattığında bilgisayarın kapanmasını komutunu ayarladıysa ve buna çok uzun süre boyunca alıştıysa bu davranışını sürdürecektir. Laptop'un kapağını kapatıp çantaya koyacaktır, nasıl olsa kapanacak diye. Laptop çantada kapanmazsa o anakart yanabilir. Bu da ciddi riskli bir şeydir arkadaşlar.
Yani bu konuda mutlaka HP laptopunuz teknik servise gittiyse ve BIOS update yaptık, termal bakım uyguladık falan dediyse bu kapağın kapatıldığında cihaz uyku moduna giriyor mu girmiyor mu bunu mutlaka kontrol edin. Çünkü çaktırmadan fişi çekiyorlar gördüğüm kadarıyla bazı laptoplarda. Bu konuya nasıl bir çözüm getirilecek ben de çok merak ediyorum. Çok satılan bir seriydi. Gayet de memnun kalınan bir seriydi. Sıcaklık değerleri düşük olduğu için genel olarak iyi sıcaklık değerlerinde düşük fan sesiyle oyun oynatabildiği için alınan bir seriydi. Ama bu seri şu an gördüğüm kadarıyla Hall Effect sensörüyle ciddi anlamda düşündüren bir seri oldu. Çok yakın zamanda birkaç gün içinde bu laptopları aldıysanız ben uğraşmak istemiyorum böyle bir süreçte diyorsanız iade etmek hakkınızdır. İade edin. Uzun vadede bu laptopu alıp bu sorunu yaşamaya başladıysanız da HP teknik servisiyle görüşün. Artık nasıl bir çözüm sunarlar bilemiyorum. Beni de bu videonun altındaki yorumlarda bilgilendirirseniz sevinirim. Ben bir önceki videoyu yayından kaldıracağım. Çünkü o videoda bu çok da önemli değil falan diyordum. Önemli arkadaşlar. Önemsiz bir şey değil. O yüzden o videoyu gizliye alacağım. HP Victus 16 serisindeki Hall Effect sensör sorunu hakkında bilmeniz gereken her şey diye bu videoyu yayına alacağım ve bu video yayında kalacak arkadaşlar. HP'den tekrardan ekstra bir bilgi alırsam da, doyurucu bir bilgi alırsam da yeni bir video çekerim. Eğer bu olayın üstesinden tam olarak gelirlerse de bu videoyu da gerekirse kaldırırız. Hani ona göre yolumuzu çizeriz. Bu tarz bilgilerin devamı için, bunlardan anında haberdar olmak için açıklama bölümünde Discord, Telegram kanallarımızın linki var. Özellikle Telegram chatte ciddi bir muhabbet dönüyor. Buralara gelmenizi tavsiye ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Cihaz TV'ye abone olmayı unutmayın. Discord'da, Telegram'a da bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.